Sözleşmesi, kadınların, çocukların, herkesin temel hak ve özgürlüklerini güvence altına alan ve şiddet mağdurlarının korunması, rehabilitasyonu ve bir daha aynı şiddet vakalarının yaşanmaması için topyekün bir birlikteliği öngören, herkesin yaşama hakkının teminatı bir uluslararası antlaşmadır. İstanbul Sözleşmesi, çok uzun yıllardır sürdürülen kadın hakları mücadelesi ve kazanımları ile hazırlanmıştır. Bu nedenle binlerce yıllık mücadeleye dayanan, bu uğurda yitirilen canların emeklerinin ve kişi hak ve özgürlüklerine ilişkin çok önemli hukuki kazanımlarımızın bir gecede yok edilebileceğinin sanılması çok büyük bir yanılgıdır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bütün partilerin milletvekillerinin oy birliğiyle Anayasamızın 90.
Abi bu bariyerlerden alan arkadaşlar lütfen biraz daha bariyerlerden uzaklaşın. Lütfen bu giren vatandaşlarımız var.
maddesi uyarınca 24 Kasım 2011'de 6251 sayılı kanunla onaylanan İstanbul Sözleşmesi milli iradenin sonucudur.
Bak bundan dolayı gitmiyorlar. Lütfen şu giriş noktasını boşaltın.
Anayasamızın 90. maddesi gereği usulüce yürürlüğe giren temel hak ve özgürlüklere ilişkin uluslararası antlaşmalar kanun hükmündedir.
Giriş noktasını lütfen boşaltın bakın. Girecek olan şahıslar giremiyor.
Hatta normlar hiyerarşisinde kanunların bile üzerinde yer alır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yani milletin iradesini yok sayarak anayasanın 87. ve 90. maddelerine aykırı şekilde Türkiye'nin ilk imzacısı olduğu Uluslararası İstanbul Sözleşmesi'nin 20 Mart 2021 tarihi ve 31.429 sayılı resmi gazetede yayınlanan fesih ilişkin
Tamam şu giriş noktasını lütfen boşaltın bakın. Tekrar ediyorum. Giren şahıslar giremiyor sizin yüzünüzden. Ayrıca kendi sağlığınız ve toplum sağlığı için lütfen pandemi kurallarına uyun.
19 Mart 2021 tarihi ve
Sosyal mesafenizi koruyun.
19 Mart 2021 tarih ve 3718 sayılı Cumhurbaşkanı kararı anayasaya aykırıdır. Cumhurbaşkanı'nın İstanbul Sözleşmesi'ni fesih kararı ve dayanak olarak alındığı iddia edilen 15 Temmuz 2018 tarih ve 9 sayılı kararnamenin anayasada temeli yoktur. Yetki ve usulde paralellik ilkesi doğrultusunda imzalanan uluslararası antlaşmalar anayasa doğrultusunda aynı yöntemle feshedilmesi gerekmektedir. İstanbul Sözleşmesi, anayasanın 15 ve 17. maddesinde düzenlenen kişinin yaşam hakkı, maddi ve manevi varlığının bütünlüğüne dokunulmaması, herkesin yaşama, maddi ve manevi hakkına sahip olduğu, kimseye işkence ve eziyet yapılamayacağına ilişkin kişi temel...
Atatürk Parkı içindeki kişilere sesleniyorum. Adana polisi konuşuyor.
Sayın Adana Polisi, burada anayasada yer alan ifade özgürlüğü ve toplantı hürriyet hakkımızı kullanıyoruz.
Kendi sağlığınız ve toplum sağlığı için lütfen pandemi kurallarına uyun. Sosyal mesafenizi koruyun.
Lütfen eylemimizi manipüle etmeyiniz.
Anayasanın ikinci kısmının birinci ve ikinci bölümlerinde yer alan temel haklar, kişi hakları ve ödevlerinin Cumhurbaşkanı kararı ile ortadan kaldırılamayacağı, düzenlenemeyeceği açıkça yazılıdır. Bu nedenle anayasanın 104. maddesi gereği anayasada yer alan temel hak ve özgürlüklere ilişkin Cumhurbaşkanı kararnamesi çıkarılması hukuka aykırıdır. Kişi hak ve özgürlüklerine ilişkin anayasa, uluslararası sözleşme ve kanunlarda açıkça düzenleme yapılmış konularda Cumhurbaşkanlığı kararnamesi çıkartılamaz. Bu anlamda daha önceden çıkarılan 15 Temmuz 2018 tarih ve 9 sayılı Cumhurbaşkanı kararnamesi ile bu konuda Cumhurbaşkanı'na yetki verilmesi açıkça anayasaya aykırıdır, hükümsüzdür. Anayasanın 6. maddesi gereği hiçbir kimse ve organ kaynağını anayasadan almayan bir devlet yetkisi kullanamaz. Milli iradenin belgesi olan Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın 104. maddesinde düzenlenen Cumhurbaşkanı'nın görev ve yetkileri arasında milletler arası antlaşmaları onaylar ve yayınlar hükmü vardır. Bu nedenle Cumhurbaşkanı milletler arası sözleşmeleri sadece onaylar ve yayınlar. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası Cumhurbaşkanı'na milletler arası antlaşmaları feshetme yetkisi vermemiştir. İstanbul Sözleşmesi'nin feshine yönelik Cumhurbaşkanı kararı yasal dayanaktan yoksundur. İnsan hayatı ve güvenliği, kişi hak ve özgürlükleri her türlü siyasetin üzerinde olup hiçbir politik hesaba kurban edilemeyecek kadar önemlidir. İstanbul Sözleşmesi yürürlükte olup uygulanmaya devam edecektir. Bu nedenle öncelikle Türkiye Büyük Millet Meclisi
62-84 uygulansın! 62-84 uygulansın! İstanbul Sözleşmesi uygulansın! İstanbul Sözleşmesi uygulansın! İstanbul Sözleşmesi uygulansın! İstanbul Sözleşmesi uygulansın!
Bu nedenle öncelikle Türkiye Büyük Millet Meclisi iradesine sahip çıkmak üzere göreve, siyasal idareyi de anayasanın ikinci maddesinde açıkça tanımlandığı şekilde bir hukuk devleti olan Türkiye Cumhuriyeti'nde hukuki tüm ilke ve kurallara uymaya davet ediyoruz. İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmemiz mümkün değildir. Bizler Adana Barosu Kadın Hakları Merkezi olarak kadına yönelik şiddeti bir insan hakkı ihlali ve ayrımcılık olarak kabul eden İstanbul Sözleşmesi'ni ortadan kaldırmaya yönelik anayasaya aykırı bu girişime karşı mücadelemizi sürdüreceğimizi belirtiyor. Temel hak ve özgürlükleri ortadan kaldırmaya yönelik gördüğümüz bu girişimin karşısında toplumumuzun her kesimini bu mücadeleye destek vermeye ve dayanışmaya çağırıyoruz. Teşekkürler.